D J Erman Fen on men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda ölüm kategorisinde bin dokuz yüz seksen dört yılında televizyonda yayınlanan gösteri sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden sihirbaz kimdir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği Tommy Cooper olacaktı. Bugünün sorusunda ise ilginç bilgiler kategorisinde iki bin iki Londra Maratonu'nu beş gün sekiz saat yirmi dokuz dakika kırk altı saniyede tamamlayan Lloyd Scott maratonu hangi kıyafetle koşmuştur? A. Palyaço kostümü, B. Astronot kıyafeti, C. Şövalye zırhı, D. Üstsüz koşmuştur, E. Dalgıç giysisi. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'de attığımız videonun altında yorum kısmında bizlerle paylaşın. Kanalla ilgili görüşlerinizi bizlere aktarın. Yeni ve ilginç yarışma sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.